Hak edene kadar dokunmam ona. Hiç bilmeyen varsa olayı şu, şu an açıklıyorum. Naomi ve Sasha Banks W W E Kadınlar Tag Team Şampiyonuydu. Sasha Banks'in gazına geldi bu. Bak bu da geldi. Sasha Banks bence ana suçludur orada. Çünkü hep böyle bir karakteri var. Hiç memnun olmuyor, bilmem ne oluyor, o oluyor. Twitter'da geçen gördüğüm şey yazmış biri, bir şey demiş. Ee, ne o? Gitmiş oraya. Ee, Twitter'da mı? Bir yerde artık yazmışlar işte. Yani loser gibi bir şey yazmış. O diyor ben, ben çok para kazanıyorum şu an. Hayatımın en çok para kazandığım dönemindeyim. Sen ne anlatıyorsun? Aa falan yapıyor böyle. Yani TikTok mu işte ne boksa. Sasha Banks yani çok yanlış bir şeydi yani. Yapılan olay da şu. O gece maçları var ve maçtan böyle bir saat önce falan, şov başlamasından bir saat önce falan Naomi ve Sasha Banks gidiyorlar, kemerleri bırakıyorlar. Böyle, aha, böyle bırakıyorlar. Biz daha iyisini hak ediyoruz diyerek kemerleri bırakıp gidiyorlar. Michael Cole çıkıyor ondan sonra gömüyor orada. İşte hiç profesyonelce değildi bu yaptıkları falan diye böyle açık açık söylüyor. Ki bence yani çok doğru bir şey. Bak Michael Cole normalde böyle bir yorum yapmaz. O kesinlikle kendi yorumu bu arada. İçeriden böyle gidip işte böyle de böyle de dememişlerdir o adama. Michael Cole açık, açık, Michael Cole açık açık söyledi orada. Dedi ki yapılan şey hiç profesyonel değil. Özür dileriz. Böyle böyle o yüzden şunlar maç yapacak falan dediler. Çok yanlış yani. Sonra ne oldu? Sasha Banks Naomi'den daha büyük bir marka olduğu için tabii ki kendine iş de buldu. Diğer yerlere devam etti yani yoluna. Orada burada işte A E W falan tamam. Naomi ne oldu peki? Trinity Fatu. Evet, T N A. Bir şeyler. Okey. Ama hiçbir zaman Naomi bir Sasha Banks kadar marka olmayacak zaten. Ya burada Sasha Banks giderken zaten beni A E W'ye al ya. Ben zaten A E W'ye giderim falan. Şimdi Naomi'nin tamam farklı şirket kapısı bir şeyler okey. Ama buraya geri dönmesi bile bence çok e, büyük bir nimet yani. W W E geri dönebilmesi. Ha buna torpil deyin, o deyin, bu deyin. Adım gibi eminim ki Jimmy gidip konuşmuştur. Jimmy gidip Triple H'le konuşmuştur. T N A'de hemen şampiyon da daha çok kalsın diye. Evet doğru diyorsun bu arada. Yani eminim bak Jimmy konuşmuştur abi. Böyle böyle işte pişman, ıvır, zıvır. Böyle kapı çalınmıştır. Tık tık. Ee, avcı birazcık vaktin var mı demiştir. İçeri girmiştir. Jimmy. Ya biliyorum işte hani şey falan. Şimdi öteki zaten Mercedes Moné oldu. Bizimki de Tofaş gibi kalacak bak T N A'den sonra. Şey yapsak ya hani Alırsın be. Alırsın bir daha be, hadi bak. Hadi Vince olsa almazdı da alırsın be falan oldu böyle. Sonra geldiler. Aldılar işte. Tekrardan. Ve her yerde. Kadını her yerde görüyoruz. Her yerde ama. Tag team olayının içinde, orada burada ana kemer oynuyor, onu oynuyor, bir şey oluyor. Naomi her yerde. Ya bu gerçek bir pişmanlık bu. Şuradaki şu anki yüzündeki o ifade var ya. Yok, onu hak etmez. E peki o zaman neydi? Bana göre Naomi ile Sasha Banks çok iyi, çok iyi bir tag team'di. Bence kadınlar tag team için çok doğru bir tag team'di. Bize değer vermiyorlar. Ulan WrestleMania'da özel girişiniz vardı be. Lamborghini ile geldiniz. Hadi tamam, Sasha Banks'i anlarım. Tatmin olma gibi bir duygusu, bir hiçbir böyle yaratılışında öyle bir şey yok. Genlerinde yok yani Sasha Banks'in. Sasha Banks bildiğiniz gerçekten bir varoştur. Bak açık açık söylüyorum bu arada. Ha, güreşini seversin, karakterini ki ben de Sasha Banks'in güreşini falan beğenen, işte şampiyon olması olacağı dönemlerde işte Sasha olsun falan diyen biriyim ama ring dışındaki karakteri falan harbiden bir varoş bu arada. E direkt yani. Şey de değil ama hani böyle hani şimdi varoş dediğin zaman o kelime anlamı olarak çok öyle değil. Ya Snoop Dogg'un yeğeni falan böyle, akrabası odur budur, kuzeni yani, yeğeni kuzeni. Ama böyle bir şey yok ya. Yani ben arada videolar düşüyor önüme, bakıyorum Twitter'da falan. Sasha Banks'in üslubu falan da çok kötü yani. Ben beğenmiyorum. Onun gazıyla bu da gitti. Sonra ne oldu? Geri geldin. Şimdi şey kemer, Jade Cargill sakatlandı. E, hadi bilmem ne. Hadi al kemeri taşı. Yok. Önce hak etmem lazım. Yok ya. Tamam, hayatta herkesin ikinci bir şansı olabilir de bu kadın kaç kere şans alacak ya? Neyse. Hadi başlayalım.